İngiltere'de gurbet. Yolum düştü gurbete. Bindim bir uçağa, elveda dedim memlekete. Uçarken Londra şehrinin üzerinde ışıklar yıldızlar gibiydi. Dedim işte geldim yeni evime. Gezerken sokaklarda baktım ki her yer yemyeşil, doğa hep uyanık. Dedim ne güzel bir yer bura. Bir iş buldum Pizza Hut'ta. Çeşit çeşit pizzalar yaptım sonra. Yarım yamalak bir İngilizceyle gülüştük durduk yeni dostlarla. Girdikçe insanların içine baktım ki sanki bütün dünya İngiltere'de. Hintlisi, Fransızı, Arabı, Türkü, herkes atmış bir olta. Günler geçti çalışarak, bazen gezerek, bir de gece hayatıyla tanıştım sonra. Herkes şık giyinip bırakıyorlar kendilerini diskolara. Futbol takımı seçtim sonra kendime. Dedim ben Liverpool'u tutacağım ve Cardiff City, Mavi Kuşlar da gönlüme girdi ikinci ligde. Biraları çeşit çeşit ve elma şarabını da öğrendim. Tadı kaldı damağımda. Bir baktım ki İngilizce konuşuyorum sonra. Zaman geçmiş, alışmışım havasına, suyuna. Gurbet el vatan olmuş bana. Sevdim seni, güneşi batmayan ülke, Büyük Britanya.